Arkadaşlar şu an köyde rüzgarlı ve yağmurlu bir hava var. Şu anda gök gürülüyor, şimşek çakıyor bir. Ayaklarımla çamura girdim ya şimdi, çamur olmuştur buralar hep. Doğru yollar çünkü bayağı bir çamur. Ben de gidiyorum böyle. Her zamanki gibi. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Bakayım köyde kimse var mı? Güvercin, kuşlar, koyunlar, köpekler falan yok. Ha, koyunlar var orada. Bu koyunlar bana birilerini hatırlatıyor da. Koyunlar! Ya şimdi bir şey diyeceğim de neyse yanlış anlaşılır diye koyunlara bir şey demiyorum. Bu koyunlar bana kimi hatırlattı ya? Kimi, kimi, kimi? Ya koyunlar bana bakın bakayım bir. Bakın. Heh işte vatandaş hep bunlar. Bunlar hep mülteci koyunlar, mülteci. Bunların hepsi vatandaş ileride. Koyunlar güzel hayvanlardır. Yeşili sevin, doğayı koruyun da koyunları da koruyun, pardon. Şu an yağmur hala yağıyor. Ben gelirken Polatlı'dan üstüme mont bile almadım diye biliyorum. Ben almadım. Belki de babam almıştır. Ayaklarıma çorap bile giymedim yani. Düşünün, hava da gürlüyor valla. Yani güzel bir hava var esasında. Benim iPhone 15 Pro su geçirmediği için ya güveniyorum. Telefonuma, aletime güveniyorum. Bisiklet de RZ6 Pro, telefon da 15 Pro. Drone da Drone DJI Mini 3 Pro. Her şeyin Pro'sunu aldım. Şimdi drone DJI Mini 3 Pro olduğu için tavsiye ederim. Bak, güzel görüntüler çekiyor. iPhone 15 Pro da öyle. Yani Pro'nun özelliği ne? Hani ekstra da bir şey mi? Bisiklet desen RZ6 Pro markalı bisikletim de çok iyi. Seviyorum. Yaşamaktan biraz hakikaten ne bileyim abi bakallık falan var. Biraz arada sıkıyor insanı. Diyorum ki yani diğer tarafa inşallah bir an önce, neyse demeyin. Şimşek falan çakıyor şimdi. Direkt öbür tarafa alırlar belki bizi. Fazla günaha girmeyeyim. Biraz da şöyle yürüyeyim. Şuradan yürüyeyim. Evet. Telefonu zor tutuyorum ben ya. Böyle çekiyor değil mi? Şöyle de yürüyorum. Ya bu tarafa yürüyorum. Biraz da bu tarafa doğru yürüyeyim. Çamur ya, çamur olmuş buralar da. Ben biraz üşüdüm. Eve girsem iyi olacak. Hoşça kalın, görüşürüz. İçimden geldi. Biraz da böyle bir geniş açılı video çekmek istedim. Şöyle bir çekeyim ya. Nasıl iyi çekiyorum acaba? Ama güzel çekim var. Sevdim yani. Evet, her türlü açıdan çekiyorum. Güzel. Neyse ya, üşüdüm ben. Hoşça kalın hadi.